Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte mini basket oynayacağız. Neden normal basketbol oynamıyoruz? Dışarıya çıkabilirim ama yani bu benim telefonum değil. Anneannemin telefonundan çektiğim için biraz yani dışarıya götürmeme izin vermezler. Bu yüzden. Yani onun dışında ne yapabilirim dedim. Ben de bunu oynamayı düşündüm. Bu arada profil fotoğrafım burada. Dur göstereyim. Neyse. Flash niye açık ya? Tamam. O zaman yeniden başlayalım. Evet. Arkadaşlar 5 atışta 3 atarsam ve eğer siz bu videoyu görüyorsanız o zaman bana IBAN'dan 500 lira yollayın. Hadi 500 lira. Hadi bakayım buradan girer en azından. 5'te 4. Ha, hadi bakayım. 1'de 1. Olsun olsun olsun. Bir kere daha kaçırırsam ben kafayı yerim. Bunu saymıyorum, bunu saymıyorum, bunu saymıyorum. Evet, bunu saymıyorduk. Devam. Bu çizgiyi geçmedim. Hop. Hadi bakayım. 3'te 2. Hadi. Bunu görmediniz, bunu görmediniz, bunu görmediniz. Hala 3'te 2. Bunu görmediniz, bunu da görmediniz. Bunu da görmediniz. Bunu da görmediniz, bunu da görmediniz. Şu anda görmüyorsunuz, görsünüz. Şu anda görebiliyorsunuz. Bunu gördünüz. Hadi 4'te 3. 4'te 3. 5'te 4. Hadi bakayım. Bu girerse bana 1 lira. Hadi hadi. Bu girerse bana 2000 lira. 2000 lira, 3000 lirayı kaybettik arkadaşlar. Ama 500 lira var. Evet var. En azından var. Hop. Ah. Bu girerse bana 3000 lira veriyorsunuz. Bu girerse 5000. Veriyor musunuz lan şimdi 5000 lira? Hadi bakayım. Hadi. Yetmedi mi ha? Ha.
Bu arada ben ev vlogunda odamı göstermemiştim. Şimdi odamı da göster. Burada <laughs> az önce ödev yapmıştım bu videodan önce. Burada boks torbamız var. Sinirlendiğim zaman buraya vurasım geliyor. Neyse. Yani bu arada benim okul çantam. Burada yatak. Bu arada bu benim eski örtüm. Ben şu anda burada yatıyorum. Burası da gelen misafirler burada yatıyor. Pijama. Neyse. Abimin odasını da göstermemiştim değil mi? Hayır, abimin odasını gösterdim. Bu arada benim şurada köpüşüm var. Ama o benim bu nalalı çok olmadı. Benim en eski köpüşüm burada. Şöyle göstereyim. Buralarını parçalamıştım. Şurada da bir delik vardı. Nerede? Anneannem dikmiş galiba. Ha bakın şurada dikiş izi var. Şurada. Neyse. Ben neden böyle bakmaya karar verdim? Ben basket oynamayı seviyorum. Durun. Ayakkabılarım şu anda mutfağa giremem. Ama maç ayakkabılarım burada çünkü daha dün maçtan geldim. Şöyle göstereyim. Antrenman ayakkabım da Jordan Tatum. Ay Jayson Tatum pardon. Karıştırdım. Altı şöyle. İçinde pembe bir şöyle bir şey var. Şöyle bir şey. Neyse arkadaşlar devam edelim. Böyle bir ayakkabı. Jayson Tatum'ları da ya çoğunuz biliyordur zaten. Bu benim okul ayakkabım. Abimin eski voleybol ayakkabısı. Abim de eskiden voleybol oynuyordu. Bayağı gitti. Ama daha sonradan bıraktı. Şu anda da handball oynuyor. O handball ayakkabıları da bayağı iyi. Ama Asics onunki. Neyse. Şöyle bir şey yapalım. Şunu göre dermişim tabii ki de kırmam. Bu abimin şeyi. Bu arada abim şuraya kendi oyuncağını koydu. Bunu müzeden almış. Kendisine çok benziyor. Vallahi yani oyuncak kesinlikle. Bak dur şöyle diyeyim. Kızların Instagram hesabı fotosu. Erkeklerin B B B. Arkadaşlar az önce dedem kameraya girdi. Neyse.
Biz ne yapalım? Ha bak şimdi bizim yılbaşı ağacımız da burada. Ha bu çiçekler boş verin. Burada mavişleri anlatmıştım değil mi? Bu maviş. Bu da maviş. Bu bizim maviş. Bu anneannemlerin maviş. Dur ne? Bir yanlışlık var. Lan kafes değiştirmişler. Vay siz gidi şerefsizler vay. Siz kafes mi değiştirdiniz? Ulan maviş. Ulan maviş. Neyse hadi. Yahoo. Abi ben bizim maviş çıkartayım mı? Dur. Şuradan ben bizim maviş çıkartacağım. Anneannemlerin de kafesi ne kadar artık ilginçse. Şöyle bir açalım. Oba maviş. Ya dur. Abi. Gel maviş gel. Maviş maviş. Yes. Ya abi maviş değil misin? Maviş maviş. Geleceğim parmağıma. Geleceğim mi yavrum? Ya, yavrum geleceğim mi parmağıma? Maviş parmağıma geleceğim mi? Ha şöyle. Selam söyle. Hadi bakayım. Hadi. Oo. Hadi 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 hadi. Ay parmağıma yalı lan. Ulan maviş. Ulan dur lan. Ulan dur lan. Lan bu nereden açılıyordu? Ha şuradan açılıyor. Gireceğim mi içeriye maviş? Lan maviş. Ulan maviş gel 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 gel. Oralara gitme. Abi çıkardığımı. <gasps> Maviş ne yapıyorsun ne yapıyorsun ne yapıyorsun ne yapıyorsun? Spider-Man. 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 Abi ben şunu bir kafese koyayım. Aradan yani bir şekilde sokmayı.